Selam, ben Zafer Akçay. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Mutluluk getirsin bu bayram hepinize. İlk olarak Kemal yolladı. İsviçre'deyiz. İsviçre'de Kemal arkadaşlarıyla çalışıyor. Antrenman yapıyorlar. Bu güzel bir şey. Yani trafiğe kapalı bir alanda antrenman yapmak güzel bir şey. Çok da şekil. Sonra trafiğe açık alanda fren çalışması <laughs> yapıyor Kemal. Geliyor, çok güzel bir progresif frenleme. Sonunda A B S devreye giriyor falan. Çok hoş. Güzel bir frenleme. O da beğeniyor. İkinciyi deneyeyim diyor. Çok güzel bir progresif frenleme yine. Çok iyi bir frenleme. O yüzden de Kemal'i motor üstünden atıyor. Ya böyle olur bu. Aks aralığı çok küçük bir e, motosiklet çünkü hemen e, devrilebilir, öne gelebilir. O yüzden bu tip motorlarda fren yaparken kendinizi biraz arkaya itmeniz gerekiyor. Yani çünkü hemen stopi denen şeye kalkabiliyor. O yüzden de çok tercih edilen bir motosiklet. Kemal'e geçmiş olsun, hiçbir şey yok. Tepe taklak geldi ama olsun, sonuçta kendisinde bir şey yok. Çalışmaya devam Kemal. Bunlar seni yıldırmasın. Trafiğe kapalı bir alan seç sevgiler. İkinci olayımızdayız. Şehir içinde. BERKE cıbıl cıbıl sürüyor. Çok güzel, böyle rüzgarı hissede hissede elinde orada burada. Ama sola bakıyor, normaldir. Ama bakın sağdan gelene bakın. O bir ticari bir de üstüne üstlük. Yani bu işten para kazanıyor. Bu işi meslek edinmiş belli ki sevgili arkadaşım ama böyle olmaz. Tersten gelinmez. Yine şehir içinde Adana'dayız. Adana, böyle ağzımı doldura doldura söylerim Adana diye ben. Şimdi efendim öndeki arkadaşımı yakalamaya çalışıyor. Belki orayı tam anlamadım ama biraz öyle gibi geldi sana. Hani böyle kapışmalar olur ya, ya şehir içinde yapmayın şunları, çok tehlikeli. Bakın vızır vızır orası. İnsanlar, minibüsler dolmuşlar. Seyredin bakın şimdi ne oluyor. Seyredin buyurun. Ya milimle ya. Milimle yani. İnsanlar çekiliyor, o geçiyor. Bakın burada ne var? Yaya geçidi işareti var mı? Var. Orada yaya geçidi var. İki arabanın stop lambaları yanıyor mu? Yanıyor. Fren lambaları yanıyor. Fren. Yani onlar duruyorlar ya da yavaşlıyorlar. E önde kapıştığın motosiklet de yavaşlamış. Sen nereye gidiyorsun BERKE ya? Sen nereye gidiyorsun abicim ya? Yapmayın, yapmayın. Sonra dönüyor, bir şey var mı özür dilerim falan ama geç. Çağrı'nın arabasına konuk oluyoruz. Şimdi Çağrı gidiyor, bir kavşağa yaklaşıyor. İleride bir kavşak var, girişler çıkışlar. Burada bir şey sormak istiyorum size. Ne bekliyorsunuz? Yani tehlike burada nereden gelir? Ya da tehlikeyi gördünüz mü şu anda? Eğer bu köpeği görmediyseniz tehlikeyi görmemişsiniz demektir. Tehlike her yerden gelir, her boyutta gelir, her şekilde gelir. Hepsine karşı uyanık olmalıyız.
Akın haftanın yardırcanı, hangoff'lar, diz açmalar, diz değdirmeler, oraya yatmalar, buraya yatmalar. Akın çok keyif alıyor herhalde. Adrenalin salgılıyor çünkü vücudu. Ee, bakışlar falan güzel neyse ki. Hangoff yani derken bakın bir şey oldu orada, fark ettiniz mi? Bir daha izleyin. Tam hangoff'a çıkmışken, yani sarkmışken bir şey oldu. Göremeyenler için ben durdurayım. Bakın şimdi geldik, durduk. Bakın Akın'ın ayağına. Düşmek üzere Akın. Düşmek üzere. Bakın biraz daha sert olsa düşecek üstünden. İşte o yüzden trafiğe açık alanda, o yüzden bilmediğiniz yolda hangoff yani sarkma yapılmaz. Amerika Birleşik Devletleri'ne götüreyim sizi. Burak videoyu oradan yolladı. Bak aynı olay burada da olacak. Hop! Ha, Amerika'nın yolu bizimkinden kötü yalnız, dikkat edin ha. Oldu. Oldu yani. Neden oldu? Hemen ona da bakalım. Ne yapabilirdi Burak burada? Bakın orada bir çöküntü var zaten. Yol yüzeyini çok iyi taramalıyız. Yol yüzeyindeki bu tip değişikliklerde hop kenarından geçmeliyiz. Yani bir konum değişikliği gerekiyordu. Ama Burak muhtemelen onu görmedi. Motor havaya kalktı. A B S de yok. Cak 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 frenler frenler. Anca yavaşladı. Sonra mutluluğun resmi. Yedinci olay Ferhat. Aynalara bakın Ferhat'ta. Ferhat'cığım aynalar niye öyle? Ben buna takığım. <laughs> Biz Ferhat'a laf söylerken arabacıyı gördünüz mü? Şimdi Ferhat motorcu, o da arabacı. İkisine de laf var. Ferhat, o aynalar öyleyken sen bunları nasıl görebilirsin ya? Açsanıza kardeşim şu aynalarınızı. Çok mu havalı oluyor yani böyle? Dikilmiş kulaklar gibi, Doberman gibi gidiyorsunuz orada. Hiç öyle bir şey yok. Şehirler arası bir yoldayız. Serkan çok eğleniyor ama öyle böyle değil. Yani sesler falan ufak ufak geliyor zaten. Ama şimdi asıl eğlenceyi biraz sonra hep birlikte göreceğiz. Yani bir kilometrelik bir viraj burası. Çok uzun. Yani çok rahat bu hızlarda dönülebilir. Ancak bakış nasıl kaçtı görüyor musunuz?
Arkam kaydı. Altıma.
Serkan çok mutlu kurtardığı için ama kurtaramayabilirdi. Orada arkam kaydı diyor ama ben öyle bir şey görmedim. Bakış kaçmış gibi geldi bana. Neyse ki kıl payı kurtarıyor. Geçmiş olsun Serkancığım. Olaylar olaylar. Bu kez Serhan. Serhan Kuşadası'ndan bir arkadaşımız. Grup gezisi bu. Önde galiba altı motor falan var yanlış saymadıysam. Bir dolmuşu geçiyorlar orada. Evet, tek çizgi ama bazı yerlerde tek çizgi yolu ikiye ayırmak için de kullanılır yani bilin. E, sollama yasağı gibidir ama bakın şimdi Serhan bekliyor. Yani neyi bekliyor? Görüş açılsın diye bekliyor. Serhan beklerken arkadaşı onu da solluyor, dolmuş da solluyor gidiyor.
Ya orada Serhan için bile görüş yokken arkadan gelen G S T'nin görüşü nasıl aldığı çok vahim. Çünkü bakın burada gazlıyor, ses geliyor. Burada gazlıyor şu anda. Hiçbir şey görmüyor. Ya karşıdan kendisi gibi bir motorcu gelse, iki üç motor gelse ne yapacak? Lütfen hep bunu düşünün. En hızlı siz değilsiniz. Karşınızdan sizden hızlı birileri gelebilir. Bunu lütfen düşünün. Onuncu ve sonuncu olayımız. Tuğrul Azerbaycan'dan gönderdi bunu. Bakınız şimdi ne oluyor? Döner mi? Döner. Biliyorsunuz döner mi deyince hepiniz cevap veriyorsunuz artık değil mi? İzleyelim bir daha. Bakın kamyon diğer taraftan katılıyor. Yani sol taraftan katılıyor yola. Ancak burada Tuğrul'un kaçırdığı bir şey var. Kamyonun sinyali yanıyor. Şimdi soldan katılan adam niye sinyal versin? Oraya döneceği için versin. Ee, Tuğrul'un burada yavaşlaması gerekirdi. Kamyon döner dönmez dönmemeliydi ayrı. Yavaşlaması gerekirdi Tuğrul'un. Dersimiz tam da bu konuyla ilgili. Çıkış varsa oradan birileri çıkar. Bakın böyle bir çıkış varsa, şimdi ben İstanbul'da neler yaptığımızı size söyleyeyim. Buradan da araba geliyor diyelim. Ben koydum onları oraya. Şu da sizsiniz motor. Motorcuların yüzde doksanı bunu yapıyor İstanbul'da. Hepimiz yapıyoruz. Ama bu araba buraya döner mi? Kesinlikle döner. Orada bir çıkış varsa araç oraya döner. O yüzden şunu yaparken eğer yapıyorsanız çok dikkatli olun lütfen. Yapmayın da yapıyorsanız ikinci araba döner mi? Kesinlikle döner. Yapmayın. Bakın siz hiç mi dönmediniz son anda? Yani aa burasıymış diye hiç mi dönmediniz? Herkes bunu yapar. O yüzden eğer sağdan gidiyorsanız ve orada bir çıkış varsa lütfen ama lütfen soldaki araçların oradan çıkacağını düşünün. Öngörün. Ona göre önleminizi alın. Hatta oradan gitmeyin tabii de oradan gidiyorsanız dahi, yani sağ şeritten gidiyorsanız dahi oradan soldan bir iki şeritten insanların önünüze kıracağınızı son anda karar vereceklerini düşünün. Zaten görünmüyorsunuz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ya beni görmedi mi? Görmedi. Görmüyor. Görünmüyorsunuz. Algıda seçicilik bir, küçüklük iki. Bunlar yüzünden görünmüyorsunuz. O zaman hep şöyle diyeceğiz oraya yaklaşırken. Aa, sağda bir çıkış var. Bu arabalardan biri oradan çıkar mı? Doğru. Çıkar. Hadi iyi sürüşler, iyi bayramlar.